Herkese merhaba. Binance üzerinde yer alan Y harfli coinlerle alakalı önemli destek ve direnç bölgelerinden bahsedeceğim. E, zaten iki tane Y harfli coin var. E, ilki YFI Coin. YFI Coin'de en önemli destek yedi bin altı yüz elli sekiz bölgesiydi ki orası da çok güzel çalıştı. E, bu destek kanalı üzerinde olduğu müddetçe ana satış hedefi ve gelene kadar takip edilmesi gereken önemli satış bölgesi on yedi bin yedi yüz dolar olarak görülüyor. Ne kadarlık bir kar sunmuş olacak? yüzde yüz otuzluk karı bize gösteriyor. Bu destek bölgesinin ana satış hedefi neresi? O da yirmi iki bin yetmiş sekiz orta uzun vadede gelmesini beklediğim önemli satış bölgesi. Peki yedi bin altı yüz elli sekiz kanalı tutamazsa dip seviye olarak neresini beklememiz gerekecek? beş bin dört yüz yetmiş dokuz dört bin beş yüz doksan bir kanalı da benim açımdan Y F I'de dip seviye olarak karşımıza çıkıyor. yirmi iki bin üzerine attıktan sonra da maksimum hedefi gösterecek bize otuz dört bin sekiz yüz, otuz dokuz bin altı yüz doksan Y F I'de şimdilik kendime belirlediğim maksimum hedef. Hemen geçiyorum bir başka coin'e, o da Y G G coin. Y G G coin'de daha öncesinde çok güzel bir hareketi zaten yakalamıştık. on dokuz Ekim tarihinde bu bölgede paylaşımı yaptım. Bu kanal üzerinde alımım mevcut, e, ki çok az bir farkla ikinci kademeyi yapamamıştım. Ama, e, birinci kademeden aldığım pozisyonum yüzde altmışlık karlara kadar çıktı. Satış bölgem nerede açık? sıfır kırk yedi doksana gelirse emrim otomatikmen kapanmış olacak ve yüzde yetmişlik karı cebime de koymuş olacağım. Ona göre takip ediyorum. Bu destek bölgesine doğru bir hareket gelirse ilave bir alım yaparım. sıfır on altı doksan bir benim açımdan Y G G'nin dip seviyesidir. elli üç elli bu destek kanalının ana satış bölgesi elli üç otuz pardon ve buranın üzerine çıkması, desteği çevirmesi alım yönünde kovalayacağım bir başka önemli hareket olacak. Zaten bu desteğin de satış bölgesi olarak karşımıza nereye gösteriyor? sıfır seksen yedi yirmi üç, sıfır doksan dokuz doksan Y G G'de şimdilik, e, orta uzun vadede gelmesini beklediğim maksimum hedefim sıfır doksan dokuz üzerine atması ve desteğe çevirmesi de yükseliş hareketini hızlandırabilir. Ona göre takip etmekte fayda var. Evet, Y harfli coinlerden iki tane vardı ve ikisiyle ilgili destek ve dirençleri de göstermiş oldum. Bunlara göre takip edilebilir. E, bu piyasada asla aceleci olmayın. E, büyük fırsatları kaçırıyor gibi görünebilirsiniz ancak o fırsatlar, e, bir şekilde tekrar ayağınıza kadar gelecektir. E, o yüzden aceleci sakın olmayın. Hele ki bu yükselişi kaçıranlar varsa, e, daha da kaçırırım umuduyla bütün parasıyla da asla yatırım yapmasınlar. E, ben şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Herkese iyi günler dilerim.